Merhaba. İnternette belki siz de bu ara denk gelmişsinizdir. Örgüde renk değiştirirken şimdi bu yeni bir kolay yol öğrendim. Onu sizinle paylaşmak istiyorum eğer siz görmediyseniz diye. Önce bir şeyi göstereyim isterseniz. Önceden nasıl yapıyorduk ya da bilinen yöntem ne diye. Mesela buraya yeni renk ekleyeceksek işte aradan ilmeğimizi, tığımızı geçirip şu şekilde şöyle alıyorduk bir kısmını. Evet. Mesela şöyle diyelim sık örgüye devam edeceğiz diyelim. Böyle alıp işte ikinci, üçüncü sırayı aynı şekilde devam ediyorduk. Şimdi ama ben yeni bir şey, yani belki yeni değildir ama ben yeni gördüm. Bir çok pratik ve daha böyle bu bağlantı yerini daha temiz gösteren bir yöntem size göstermek istiyorum. Şöyle çok kısa zaten. Bu normal şeyimizi alıyoruz. Bir minik bir elimizle ilk zinciri çekiyoruz. Evet. Ve bunun üstüne ip değişimi yapıyoruz. Renk değişimi. Şöyle batıralım mesela. Şöyle şu arkayı bir sabitleyelim tabii elimizle kaymasın. Evet. Şöyle alalım. Bir de şunu da sıkayım. Bu kadar. Bir, işte atıyorum 2, 2, üçüncü. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu daha böyle sanki hiç şey olmamış gibi. Çok daha temiz bir başlangıç oluyor. Arkası da bu şekilde zaten düğümlü oluyor. Eğer şeyse, eğer bu mesela sık iğnede, eğer şeyse atıyorum ikili trabzandaki motifimizde renk değiştirmek istiyorsak bu sefer tek fark yine şeyimizi alıyoruz. Şu ilk zincirimize tığımızı batalım. Yani yine evet. Tamam. Bu sefer bu ikili trabzan olduğu için bir kez bile dolayıp öyle şey yapıyoruz. Bu yeni şeyimizin başlayacağı, yeni rengimizin başlayacağı yere tığımızı batırıyoruz. Evet. Gördünüz mü? Şöyle normal ikili trabzanımızı bu şekilde 1, 2. Evet. Şurası şöyle çok daha şey, diğeri zaten arkada kalacak o düğüm. Gördüğünüz gibi çok daha temiz bir renk geçişi oluyor. Sonra şeyine devam edebiliriz. Hatta üçlü trabzanda da size göstereyim. Bu şöyle göstereyim bakın. Gördün mü? Bu da normalde mesela ilk başlangıç zincir olur. Hani ikili trabzanda ya da üçlü trabzanda. Ama bunda hep bu da trabzan şeklinde oluyor. O yüzden daha da hem şu aşağısı daha temiz gözüküyor. Hem de burası da yine aynı şekilde trabzan trabzan gibi devam etmiş oluyor. İsterseniz üçlüde de yine şöyle bir iki şey göstereyim. Tam olsun. Ay şeyimi de açtım bu arada. Şöyle, evet. Şu mini halkamızı şöyle. Evet, üçte de biliyorsunuz. Bununla ilgili de yine ikili, üçlü trabzanlar vesaire mini videolar çekmiştim. Bakmak isterseniz. Üçlü trabzanda şu iki kez doluyorduk. Yine şöyle göstereyim. Şurayı şöyle sabit tutalım. Kaymasın. Evet. Evet, şu arkayı sabit tutalım. İpi oynayıp durmasın. Evet, 1, 2 ve üçüncümüzü, bunu biraz fazla sıkmışım galiba. Şöyle bakın. Bu zaten yine şeyde arkada kalacak bu düğüm. Ama hem burası çok temiz hem burası yine trabzanla başlamış oluyor. Şöyle ikinciyi de göstereyim, daha net belki şey olur. Ben bu yöntemi çok sevdim. Hem daha pratik. Diğerinde arkasını toparlamak gerekiyor. O şey bozuluyor, bollaşabiliyor. Bakın şöyle. Umarım sizin için de size de yardımcı olur bu yöntem. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.